Hepinize mer- merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta size ev gezdireceğim. Ve akşama doğru bir tane video gelecek. Kaçırmayınız. Doğru mu? Bakalım. Yok. Tamam. Şurayı tanıtacağım. Duyduğunuza göre. Gel. Olmuyor kaçması. Bunu yakalayacağım ya. Bakalım. Böyle bunu görüşürüz. Ama ağaçları da yaptım. Ve şurayı tanıtacağım. Burası güzel arkadaşlar. İşte böyle. Başka nasıl tanıtabilirim bilmiyorum. Neden atlar giremiyor? Geri. Tamam. Neden bu kadar yeter. Buradan çıkalım. Ağaç ev. Evet şimdi bize buradan çıkacağız. Ama ben şimdi çıkmayacağım. Burada ne yapmak istediğimi anlatacağım. Kesin. Ha, buradan işte oradan değil ama bak. Yanlış koydum ama buradan çıkıyoruz. Burası üstte şey işte. Ağaç ev. Önce ağaç evimize girelim. İlk ağaç evimize. Işıklandırması az zor ya. Neyse. İşte mutfak gibi bir şey yapmaya çalıştım. Burada oturma yeri var. Bir de yataklar, sandık var. Onun içinde hiçbir şey yok.
Evet. Daha artık dışarı çıkalım. Hı, bir de unuttuğum bir şey var. İnmek için oradan inmiyorsunuz. Evet. Bunları video dışı yapalım. Burada böyle bir yerimiz var. Buradan çıkıyorsunuz o kadar. Bir de yani şehrimizde çok ev olduğu için bazılarının içi boş. Onları yapacağım. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.